Merhaba dostlar. Şimdi size genellikle birinci nesil versiyon 1 joysticklerde olan analogların bu yumuşak tabanların yıpranması veya kırılmasından dolayı değişmeyi göstereceğim. Bunu nasıl değiştireceksiniz? Bendeki üst tarafı yırtıldı. Burada bir kırık vardı. Yapıştırmama rağmen sağlam olmadı. Şimdi tamamen yenileriyle değiştiriyorum. Bunları da 20 lira gibi bir fiyata bulabilirsiniz. 2021 fiyatıdır bu. Değiştirelim bakalım. Bu tamir süresince Phillips kullanacağım. Şöyle göstereyim. Kullanacağım yıldızı. Kenarlarını açmak için plastik ayraç kullanacağım. Joystick'e zarar vermek istemiyorum. Biraz ayraç veya pene varsa pene kullanabilirsiniz. Bu üst taraflardan baskıyı uygulayacağız. Çünkü burada joystick'in tuttuğu yerler var. Önce bu yukarı ayıracağız. Dikkatlice. Birden açmayın. Arada bağlantı filmi var. Onu koparmak istemezsiniz. Altını söktükten sonra şu şekilde R2 butonlarını içeri almanız gerekiyor çıkarabilmek için. Basarak çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi burada film var. Bunu koparmadan şuradaki, şöyle göstereyim. Şu bağlantı yerindeki klipsi yukarı doğru kaldırın. Şu şekilde ayırdık. Şimdi arka tarafa ulaşmak için bataryayı sökeceğim. Bataryamızı söktük. Şuralarda kirler birikiyor. Bunları temizleyebilirsiniz. Tutamacın şurada bir vida var. Bunu çıkaralım. Bu vidayı kaybetmemek için ayrı bir yere koyabilirsiniz. Şimdi bunu kolayca gövdeden ayırabiliriz.
Gördüğünüz gibi yerinden şu şekilde çıktı. Şimdi gelelim ikinci bölüme. Otomatiği çalıştıran bir kısım var. Onu alacağız. Onun için burada bir bağlantı yeri var. Bunu çıkarıyoruz filmi. Daha sonra bu paneli yerinden çıkarmış olacağız. Ufak bir düz tornavida yardımıyla şu şekilde altına girerek çekmekle suretiyle yerinden çıkardım. Şu anda burası özgür kaldı. Açmaya devam edelim. Mavi filmi içeri alarak bu parçaları artık birbirinden ayırıyoruz. Ve joystick'in başları karşımıza çıktı. Sadece yukarı çekerek alıyoruz. Ve aynı şekilde yenilerini takıyoruz. Dikdörtgen bir yapısı var. Aklınızda bulunsun. Açmışken de şu iç tarafı temizlemenizde fayda var. Bazen kirler oluşuyor. Benimki gayet temiz gözüküyor. Şu şekilde kontrol ediyoruz ve kapatacağız birazdan. Ve en zor kısım, şunu hem takıp hem de R2 butonlarının içinden geçirerek joystick'imizi kontrol edelim bir de kapatmadan önce. Önce bolda kabloyu giriş yapıyorum. Şunun takılması biraz zor. Sanırım yaptım. Sonra R2 butonlarını içeri alacağım. Bu arada R2 butonlarının yayları var. Onları çıkartmadan takmaya dikkat edin. Şu şekilde.
Evet. Sanırım kapattık. Şimdi diplerini içeri alalım. Aynen böyle. Bir kontrol ediyorum tekrar. Şimdi kontrollerimi yaptım. Tüm tuşlar çalışıyor. Gayet iyi. 4 vidayı kapatarak işlemimi tamamlıyorum. Umarım yardımcı olmuşumdur. Eski joystick'imizden de eser yok artık. Tamamen pırıl pırıl yepyeni görünümüne sahip oldu. Diğer elimdeki joystick versiyon 2. Ondan bile kaliteli oldu diyebilirim. Daha hoş bir malzeme. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Do it yourself, kendin yap videolarıyla tekrar beraber olacağız. Sizleri şimdi artık yeni Countach fotoğraflarıyla baş başa bırakıyorum. Keyfini çıkarın. Hepinize bay bay.